kulakları kepeli. Deli deli kulakları kepeli. Nene, deli mi benim babam? O ne biçim laf kız? Ama öbür babalar hiç benzemiyor. Çünkü senin baba seninle aynı yaşta. Benim babam benle aynı yaşta. Yakalayamazsın ki. Gitme gitme gitme. Dur dur babanın kızı babanın kızı. Torunun küçük bir kızı boğmuş gölde. Baba! Ben yapmam. O çocuk gibiydi. Onu dilinden bir tek ben anlarım. Mehmet! Baba! İbret alim için bunu dar ağacında boğacağım. Yeni evet düşünüldü. Seda Altınkaya'yı Kaan öldürme suçunu işlediği sabit olan Sadık Mehmet Koyuncu'nun idam cezası ile tecrübesine karar verilmiştir. Ama bu devletir değil mi? Cezayı, ehliyeti bile yok bu. Neydi? Ölen kız, sıkı yönetim komutanının kızı. Bu saatten sonra kim ne yapabilir? Ova? Baba. Baba. Baba İdam! Hay ben böyle kaderim. İçine sıçayım lan. bir şey gelmez elden. İstemiyorum. <laughs> <laughs> Melek olmak istemiyorum. Ana! Sen cennete gidersen bana kim bakacak?